Ve bu seti
99 kiloda Hüseyin Akkaya ilk hakkında 155 kiloyu deneyecek. Şu anda kendisine en yakın olarak iki rakibi iki haklarını kullandı ve 152,5 kilo kaldırdılar Mısırlı Tarvat ve Yunan Dimas. İlk hakkı 155 kilo Hüseyin'in, bu hakkında başarılı olduğu takdirde Hüseyin Akkaya diğer rakiplerini ilk hakkında geride bırakmış olacak. Uluslararası başarısı olmayan bir sporcumuz ilk defa böyle bir uluslararası müsabakaya katılıyor ve burada madalya bekliyoruz Hüseyin Akkaya'dan. Son 30 saniye Hüseyin'in kaldırışını yapması için, kaldırışına başlaması için. Ve evet Hüseyin, evet son derece kolay ve başarılı bir şekilde ilk hakkında 155 kilo ve ilk hakkında diğer rakiplerini, iki hakkını kullanan rakiplerini geri bırakıyor. İkinci hakkı 160 kilo ve bu 160 kiloyla başarılı olduğu takdirde altın madalya gelecek 99 kiloda. Hüseyin Akkaya ikinci hakkını kullanıyor. 160 kilo kendisine en yakın olarak Mısırlı Tarvat ve Yunan Dimas 157,5 kiloyla koparmada 3 haklarını tamamladılar. Şu anda 2 hakkı var ve ikinci hakkı Hüseyin'in Akkaya'nın ilk hakkında 155 kilo kaldırdı. İkinci hakkı 160 kilo ve bu kiloda başarılı olduğu takdirde altın madalya Hüseyin'in. Son 20 saniye kaldırışına başlaması için ve Hüseyin Akkaya altın madalyaya gidiyor. Altın madalya Hüseyin'in. Altın madalya 99 kiloda koparmada Hüseyin Akkaya'nın ve şimdi silkme ve toplamda madalya arayacak Hüseyin ve bir hakkı daha var. Üçüncü hakkı Hüseyin'in ve Hüseyin Akkaya üçüncü hakkında 165 kiloyu deniyor. İkinci hakkındaki 160 kiloluk kaldırışıyla 99 kiloda koparmada altın madalya Hüseyin'in ve şimdi toplamdaki derecesini yükseltebilmek için son hakkında ağırlığı 5 kilo daha arttırdı ve 165 kiloyu deneyecek. 99 kiloda koparmada bir altın madalya daha getirdi Hüseyin ikinci hakkındaki 160 kiloluk kaldırışıyla ve kilosunda ikinciliği Yunanlı halterci alırken üçüncülüğü Mısırlı halterci aldı koparmada ve Hüseyin artık son 15 saniyede kaldırışına başlayacak. Son hakkı Hüseyin'in Akkaya'nın koparmada altın madalya onun. 165 kiloda da son derece rahat. 165 kiloyla koparmada 99 kiloda altın madalya Hüseyin Akkaya'nın.
99 kiloda Hüseyin Akkaya koparmadaki altın madalyasından sonra 165 kilo ile kazandığı altın madalyasından sonra silkmede ilk hakkını kullanıyor 190 kilo. Bu kiloda Yunan Dimas 185 kilo ile müsabakayı tamamladı. Mısırlı Tarvat'la yalnız kaldı şu anda Hüseyin Akkaya ve ilk hakkı 190 kiloyu deneyecek. Mısırlı Tarvat da ilk hakkında 190 kiloyu kaldırdı. Hüseyin Tarvat'a göre son tartıda daha avantajlı. 900 gram daha eksik geldi son tartıda Hüseyin Akkaya ve ilk hakkı silkmede 190 kilo Hüseyin Akkaya'nın. Son 20 saniye kaldırışına başlaması için ve silkmede ilk hakkını kullanıyor Hüseyin. İlk harekette başı var. Ve evet ayağını da çekiyor ve 190 kilo ilk hakkında Hüseyin Akkaya'nın. 190 kilo silkmede ilk hakkı. Hüseyin silkmede ikinci hakkını kullanacak. 200 kilo ikinci hakkında. İlk hakkında 190 kiloyu kaldırdı. İkinci hakkında 200 kiloyu deniyor. Ve rakibi Mısırlı Tarvat ilk hakkındaki 190 kiloluk denemesinde başarılı olurken ikinci hakkında 200 kiloda başarısız geçti. İkinci hakkı Mısırlı Tarvat'ın. Hüseyin Akkaya ikinci hakkı 200 kilo büyük avantaj sağlayacak eğer bu ağırlığı kaldırırsa. Hatta toplamda da altın madalyayı garantileyecek diyebiliriz. Koparmada altın madalya Hüseyin'in bu ağırlığı kaldırdığı takdirde toplamda da hemen hemen garanti altın madalya. Silkmedeki mücadelesi Mısırlı Tarvat'la devam edecek. 200 kilo son 15 saniye. Evet, ilk hareketi tamamlıyor Hüseyin. Ve evet, 200 kilo Hüseyin, 200 kilo Hüseyin ikinci hakkında başarılı 200 kiloda. Toplamda da artık altın madalya hemen hemen garanti gibi. Şimdi altın madalya için silkmedeki mücadele devam edecek. Hüseyin Akkaya 3 altın madalyalı haltercimiz Hüseyin Akkaya silkmede 3. hakkını deneyecek. 210 kiloyu deniyor silkmede 3. hakkında Hüseyin Akkaya ve son hazırlıklarını yapacak şimdi podyum arkasında Hüseyin. Haltercimizi şu anda son hazırlıklarında izliyorsunuz ve az sonra silkmedeki 3. hakkını kullanacak Hüseyin Akkaya. Koparmada kazandığı altın madalyanın ardından ikinci hakkında ve ikinci hakkındaki başarılı kaldırışıyla da Mısırlı haltercinin son hakkındaki kaldırını yapamaması ve toplamda altın madalyayı getirdi Hüseyin Akkaya'ya ve son hakkı artık Hüseyin'in ve son hazırlıklar Hüseyin Akkaya için.
Hüseyin koparmada 165 kilo ile altın madalyayı kazanırken silkmede 190 ve 200 kilo kaldırdı. İlk iki hakkında, son hakkı 210 kilo. Başarılı olduğu takdirde toplamda da 375 kiloya ulaşacak Hüseyin Akkaya. Şu anda 3 altın madalyası garanti. Artık bu son hakkını, silkmedeki son hakkını bir formalite icabı olarak yapıyor Hüseyin Akkaya. Son 15 saniye kaldırışına başlaması için 210 kilo omuzlarında Hüseyin Akkaya'nın ve 99 kiloda son hakkı ama başarısız oluyor. 3 altın madalya Hüseyin'in. Evet Hüseyin, tebrikler. 3 altın madalya senin. Şu andaki